Sevgili izleyiciler merhaba. Yaz aylarının gençlik dizisi olarak yayın hayatına başlayan Kendi Düşen Ağlamaz dizi oyuncularının özel hayat ilişkilerini sizler için araştırdık. Hakan Yılmaz, Ayrılsak da Beraberiz dizisiyle adından söz ettiren usta oyuncu Elif Öngel ile dünya evine girmiştir. Selen Soyder, başarılı oyuncu 2012 yılında Tolgahan Sayışman ile sevgili olmuş ama 2 sene sonra ayrılmıştı. 2015 yılında Eren Fransız ile nikah masasına oturmuştur. Berat Yenilmez, yetenekli oyuncu 2012 yılında Seda Yenilmez ile aile hayatı kurmuştur. Hivda Zizan Alp, güzel oyuncunun bilindik bir sevgilisi yoktur. Yonca Şahinbaş, 2015 yılında Koray Şahinbaş ile dünya evine girmiştir. Serhat Onat, karizmatik oyuncunun sevgilisi bulunmamaktadır. Sait Genay, usta oyuncu Yasemin Genay ile evlenmiştir. Çağla Boz, ünlü şarkıcı Murat Dalkılıç ile aşk yaşamaktadır. Eylül Tumbar, dizide Azize karakteriyle izleyici karşısına çıkan güzel oyuncu, rol arkadaşı Enes Koçak ile aşk yaşamaktadır. Peki sizler hangi çifti daha çok beğendiniz? Düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Teşekkür ediyoruz.